Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek kesme Maraş dondurması diyelim abi. Maraşları kızdırmayalım abi.
Böyle Maraş dondurması mı olur ya bu? Peynir gibi diyorlar.
Abi peynir gibi, beton gibi diyorlar abi. Şokluyoruz Mehmet abi bunu eksi 40 derecede.
Maraşlılar diyor ki böyle Maraş dondurması olmaz diyor.
Evet, Maraş'a gel sana dondurma yedireyim diyorlar abi. Gidiyorum ben de korkuyorum abi gitmeye şimdi beni <laughs> vururlar vururlar oradan.
Peki bu gerçek Maraş dondurması. Ya abi.
Bunu atar mısınız rica etsem?
Böyle.
Mehmet abi sen gelince ben heyecanlanıyorum abi ya. <laughs> Çöp orada hemen yanda. Abi satışı böyle külahlık, porsiyonluk olarak veriyoruz müşterimize. Paketlik olarak veriyoruz. Pakete bırakıyoruz abi. Bu şekilde şoklu olduğu takdirde 1,5 saat uzaklığa gönderebiliyoruz abi. Müşterimize serviste, servis istedikleri zaman bir tık daha böyle dinlenmiş, birazcık daha sıcaklık derecesi düşük olan dondurmalar parça.
Külahta bir tane verir misin mesela bana?
Külahta mı? Hemen verebilirim. Abi külahta Maraş dondurmamız 100 lira abicim külahı. Bu şekilde fıstık da şöyle fıstığa batırıyorum abi.
Evet. Mi?
Tabii kendimiz çekiyoruz abi, kendimiz getiriyoruz. Şu an fiyatı yükseldi bayağı ama bu şekilde 100 lira abicim.
Ne kadar böyle?
Afiyet olsun abi.